Getirdim.
Oo, bu ne zahmet. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Estağfurullah, ne demek?
Sağ ol. Gel bakalım.
Osman, ben şimdi böyle arasına gidip geleyim. Vallahi dizimizi bir şey teklif edeceksen hiç çekinme. Bu senin izledim ben. Karınca yuvası diye bir şey yapıyorsun sen. He?
Evet.
Öyle bir şey de bana denk getirsen de yapsak.
Ya Hüsmen dayı yapalım da sana yalnız karınca yuvası değil de deve ahırı, fil damı, balina sığınağı. Yani sana böyle daha büyük bir prodüksiyon yapmak lazım.
Evet.
Karınca yuvası sana ne yapsın ya?
Evet Osman.
Evet.
Bir büyük prodüksiyon. Memoli gibi bir şey isteyeyim. Tekirdağlı Memoli. Polisiye bir şey yapalım Osman bak. Ben dedektiflik yanımda kuvvetli benim. Vallahi bak suçluyu Osman takip ederim. Bir Allah'ın kulu da görmez beni. O kadar gizli yani.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Zaten benim Osman kurallarım da yok. Sevişirim, öpüşürüm. Allah ne verdiyse artık yani gocunmam beni filmde niye seviştiriyorsun diye ben sana kızmam.
Yani bir dizi boyunca 2-3 defa öpüşebilir misin?
2-3 defa öpüşmez olur muyum Osman? Keşke. Dizi olmasa da öpüşürüm ben.
Hiç böyle bir şey yaşadın mı hayatında Tekirdağ'da falan? Günde 3 defa kız öptün mü hiç?
Ya öptüm. Öptüm yani şuradan ulaşabilirsem öptüm tabii, öpmez olur muyum?
Ama sen zayıflamışsın bugünlerde. Bak aklıma ne geldi Hüsmen.
Ya.
Bizim yılbaşı partimiz var, şirketin partisi var bu akşam.
Evet. Ha.
Gel seni orada Noel Baba yapalım.
Sen ne diyeyim be susak? Ne Noel babası yapacaksın sen bana? Ne olmadı Noel dede yap istersen. Jön duruyor karşında jön. Görmüyor musun sen bunu?
Ama Noel Baba güzel bir rol. Sen bakma adının baba olduğunu onun.
Ya.
O çok uğurlu, çok güzel, neşeli, geyikler çekiyor, sakalı var. Çok sevimli bir şey.
Geyikler mi çekiyor?
Evet.
Kaç geyik çekiyor?
3 3 daha 6 geyik.
6 geyik çekiyor. Osman bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu geyiklerden bir tanesi kaç kilo çeker?
Söyle canım. Vallahi bilmem ama 100, 150 kilo çekebilir.
150 kilo. 6 geyik var dedin değil mi?
Evet.
900 kilo. E o zaman ne yapalım be? Artık karın tokluğuna kabul edeceğiz.
Çok sevindim. Çalışacaksın yani. Kabul ettin.
Çalışacağım o Osman ne yapayım? Vallahi karın tokluğuna be. Vallahi bereketli gün oldu ha. Danayı da yindik derken.
Ama sana söz veriyorum, muhteşem bir dizi çekeceğim sana.
Hayırlısı. Vallahi çok sevinirim.
Gel öpeyim seni.
Osman'ım.
Oh! Ah! Oh, oh maşallah.
Oh. Vallahi.
Afiyet olsun.
Ya sağ olasın.
Beklerim yine.
Bırakayım mı sana, yer misin?
Benim memleketimin ekmeği ama yemem. Hadi sen ekmeğinden ayrılma.
Abi Osman. Özlemişim bir Osman be.
Ben de seni.
Vallahi bir daha sarılayım ben sana.
<laughs> Kardeşim Hüsmen'im. İyi bak kendine dayı.
Osman'ım benim be. Vallahi sana bakınca aynaya bakıyormuş gibi olayım be Osman.
<laughs> Çok aynı benziyoruz. Ben de seni çok severim.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et, zayıflama.
Nasıl alacağım? Zayıflayamayayım zaten, tiroidlerim çalışmıyormuş.
<laughs>
<laughs> Öyle diyorlar.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Maşallah.
Ama.
Nasıl çıkacak? Ah canım ah. Dur ben iteyim seni.
Ha, sağ olasın, ben de seni iteyim o tarafa doğru.
Hadi. Yok yok, iyiyim ben.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oh. Vay Hüsmen dayı vay.
Ha? E tamam gelsinler hepsi. Hadi tamam kapatıyor. Döneceğim sana. Hadi bay bay. Alo. Ha. Kim kimsiniz? Biz mi kim kimiz? Ya burada mezuniyetten çocuklar falan var. Eski okul arkadaşları falan var. Tamam hadi. Hadi döneceğim sana. Hadi bay bay. Bay bay bay. Vay. Tuğçe geldi. Ha? Selim yapmışsın.
Öyle oldu.
<laughs> İyi babali, sana ne haber?
Ne haber Baboli?
Ya inanılmaz keyifli bir ortam ya. Şu parti olayı inanın çok iyi olmuş. Yılın bütün yorgunluğunu alacak.
Kesinlikle.
Ha, alo? Kim? Hürcan mı?
Ha, Sevcan abi.
Hı hı. Ya Ayşegül daha gelmedi. Ya kimle gelecek bilmiyorum. Tamam canım. Tamam döneceğim ben sana, öptüm, bye bye.
Ya o Ayşegül falan gelmesin zaten abi. Kasar şimdi Ayşegül burada ya.
Ya bence de gelmesin yani. Gereksiz insanları niye zaten çağırırlar hiç anlamıyorum.
Ya bir dakika öyle demeyin ama buraya gelmek onun da hakkı.
İyi de kiminle gelecek ki o? Ay hem kül kedisi gibi 12'de gider.
<laughs> Aa, sıkı espriydi ha. Ay Allah'ım ya, bu saat 12'den sonra döneceğim ben der ama eve döneceğim der. <laughs> Şu bir şey söyleyeceğim ya. Bu geldiği zaman falan böyle biraz kafa yapsak ya, kankiymişiz gibi. Ha?
Şakadan değil mi? Oha falan olacak yani. Ay çok eğleniriz.
Tiksinç. Alo. Ha. Benim ev. Ya baboli şey ya. Evet, dün gece ben erken saat. Evet tamam tamam. Biraz
Merhaba. Hadi gidelim mi?
Kimden vardı? Vardı. Tiksinç'in ablası vardı. Barkınç. Onun kız kardeşi vardı. Sörkünç.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Çok düşündüm partiye kimle geleyim diye. Sonunda komşumuz psikopat abiyle gelmeye karar verdim.
Alo, ne haber? Alo demişim ya. Abi ne haber ya? Bir tam dilim sürçtü de. Yo yo yo. Sen hep bana öyle tepeden bakan alaycı tavrınla bak oğlum. Öyle bak ki ben de bu tırnak makasının sadece tırnak kesmeye değil, et ve kıkırdak kesmeye de nasıl yaradığını göstereyim sana. Evet, gösteri vallahi. Yok abi, benim normal halim artık bu ya. Yani ben böyle döneceğim döneceğim falan diyordum ya. Artık ben yani onu şey için diyordum yani, özüme döneceğim diye. Özüme döndüm abi. Ha, normalim bu. Vallahi bu yani. Bir emrin var mı abi?
Hadi arkadaşlar hoşçakalın. Hadi gidelim pisi.
Ya bunun pisi misi ne olmuş bunlara ya? Ya bu ortam iyice cortlamış ha. Vallahi acayip sıkılıyorum artık yani ha. Abi ben dönüyorum ya. Ama vallahi eve döneceğim yani. Burada 12'yi bekliyorum. Hadi çocuklar bay bay. Hadi bay bay görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay.